Niçin Müslüman oldum? Niçin Müslüman oldum?
Evet, sizlere hazırlayan Betül Aşan, sunan Hamiddin Aşan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonsuz hamd ve sena olsun Rabbül Alemine. Nihayetsiz selat ve selam olsun. Evet, rahmet olarak aleme inene. Sayın dinleyiciler, bir taklidi Müslüman var. Taklit edip Müslümanlığı babasından anasından gördüğü gibi yaşayan var. Bir de kitaptan okuyup İslam'ı ilim olarak alan ve onu tatbik eden var. Çok fark var. Mukallit yani taklit eden, yani başkası öyle yapıyor ben de yapıyorum. Yoksa tetkik edip asıl bu ibadetleri bizden isteyen nasıl istemiş, ne yapmamızı, nasıl yapmamızı istemiş ona bakmıyor. Babam öyle yaptı, anam öyle yaptı, ben de öyle yapıyorum tarzında hayatını sürdürüp gidiyor. Çünkü maalesef İslam alemine büyük bir darbe indi. Küfür, ilhat, dinsizlik yayılmak istendi İslam aleminde. Alimler kesildi. Şeyhler asıldı. Onlara tabi olanlar da öldürüldü. Gözyaşlarına bakılmadı. Sadece Türkiye'de tarihçilerin dediklerine göre 720 bin kişi hakiki gerçek Müslüman öldürüldü. Sonra İslamiyet'i kaldırdılar. Yerine başka şeyler getirdiler ama hiçbirisi de tutmadı. Yani Türkler Müslümanlıktan çıkmadı. Taklidi de olsa İslamiyet'e, İslami hayata devam ettiler. Sonra büyük alimler geldi. Onlara İslamiyet'i öğrettiler.
Ve onlar uyandılar, gaflet uykusunda olanları uyandırmaya başladılar. Şimdi yepyeni bir asır, yepyeni bir devre başladı. Nur devresi, İslamiyet devresi, hak devresi, buna ne desen de, güzellikler devresi, ilahi devre. Allah'ın emirlerinin artık yaşanmak istendiği bir devre. Evet, mukallit olmak bir yönüyle güzel, bir yönüyle güzel değildir. Bilemediğin şeyleri de büyük alimlere ait olan şeyleri onlardan duyarsın, onları taklit edersin. Ama ana baba alim değil, cahil hatta. Onlar öyle gördüm, öyle abdest alıyor, öyle namaz kılıyor deyip de onlar gibi yapmak eğer yanlışsa hele doğru değildir. Öyleyse abdest nedir? Efendim, namaz nedir? Oruç nedir? Hac nedir? Zekat nedir? Bizzat alimlerin kitabından okumak lazım. Çünkü onlar da Kur'an ayetlerine dayandılar, hadislere dayandılar. Onları bizim anlayacağımız şekilde yazdılar. Onlardan istifade etmek lazımdır. Ona göre yaşamak gerekiyor. Onun için taklit edenler, İslamiyet'i, Müslüman olup İslamiyet'i kitaptan öğrenenlere bazen itiraz ederler. Karşı çıkarlar. Böyle olmaz yahu. Ben ne babamı öyle ne anamı öyle görmedim. Abim böyle yapardı. İslamiyet böyle der, durur yani. Kitaptan öğrenmemiş. Hocanın yanında diz çökmemiş. Öyle nasıl görmüşse etraftakilerini o da onlar gibi yapıyor. Onlar da bir şey bilmiyorlar. Yanlış yapıyorlar. Çünkü zaten bir devre İslamiyet'ten mahrum edildiler Müslümanlar. Uzun zaman Kur'an okumasını bile yasak ettiler. Yazısını bile kaldırdılar. Müslümanlık namına ne varsa hepsini bir tarafa ayırdılar. Müslümanları İslamiyet'ten uzaklaştırdılar. Velhasılı nerede haram varsa işleyenlere bir şey demediler. İslamiyet'i yaşayanlara ise hapis kapılarını açtılar. Allah muhafaza buyursun. Neredeyse sayın dinleyiciler biz Zeynep'i unutacaktık ama bu Zeynep'le alakalı olan bir şeydi. Onun için mukaddeme olarak böyle aldım. Kusura bakmayın. Evet, sizlere bazı şeyleri anlatmaya çalıştım. Evet, Zeynep Hanım Ukraynalı, sonra Müslüman olup sonra hayatını 3 haftadır anlattığımız, bu da 4. hafta. Böylece bu haftada bitecek. Zeynep Hanım çarşafı giyiyor, giyecek. Ama bakalım etraftakiler, en yakını olan kocası ne diyecek? Çarşafı giymeye nasıl karar verdiniz? Sorusuna şöyle cevap veriyor. Çarşaflı arkadaşların hiçbir yeri gözükmüyor. Çok kıskanıyordum onları.
Çarşafla daha Müslüman olmadan tanıştım. Bir arkadaşla beraber havuzda oturuyorduk. Hava çok sıcaktı. Yan tarafta çocuk havuzu vardı. Çocuklar orada oynarken 5 çarşaflı kadın onları bekliyordu. Hiçbir yerleri gözükmüyordu. Eldiven ve siyah gözlükleri de vardı. Çok şaşırmıştım. Bu sıcakta bu ne diye düşündüm. Nasıl oluyor böyle? Bu kadar kapalı. Onların benim için ne düşündüğünü de şimdi çok iyi anlıyorum ve biliyorum. Çarşafla ilgili iki rüya gördüm. İlk rüyadan sonra kalkıp eşime çarşaf giyinmeye karar verdiğimi söyledim. Eşim istemedi. Uyanıyor musun, utanıyor musun diye sordum. Evet utanıyorum dedi. Kimden? İnsanlar ne diyecekler diye mi utanıyorsun? Ben çarşaf aldım dedim. Bana eğer çarşaf giyersen ayrılırız dedi. Ben de tamam ayrılmaya hazırım dedim. Ve ikinci rüya geldi. Ben gidip çarşafı giyindim. Eve dönüyorum. Bana baktı ve güldü. Hiçbir şey demedi. Sonra da bana ben senden razı oldum. Allah da razı olsun dedi. Ondan sonra da resmi nikah yaptık. Allahu Ekber. Allah hidayeti ihsan edince böyle ihsan ediyor. Ateşten daha sıcak değildir. Cehennemden daha sıcak değildir yazın. İnsan iyice kapanınca güneş direkt vücuduna da vurmuyor. Tamamen kapalı. Mühim olan başkalarının gözleri ateş okları gibi üzerine saplanmasın hanımların. Açık saçık gezenlerin ne kadar rahatsız olduklarını gençlerden kendileri hep anlatırlar. Bazıları da anlatmazlar. Bazıları da o maalesef çirkef hayata alışmış, belki şeytanı bir nefsani bir zevk alabilir. Ama Müslüman asla. Hayatını sadece dünyadan ibaret bilmiyor. Gelecek olan ahiret hayatı da kazanmak için elinden gelen gayreti sarf ediyor. Müslümanlar İslam'ı tam anlamıyla yaşamıyorlar ve üzülüyorum diyen Zeynep'e bir soru soruluyor. Şimdi Müslümanlara nasıl bakıyorsun? Nasıl bakıyorsunuz Zeynep Hanım? Güzel bakıyorum. Ama üzülüyorum. Eksiklikler çok. Hem de şımarıklık fazla. İslamiyet çok güzel bir din ama Müslümanlar İslam'ı tam anlamıyla yaşamıyorlar. Bu yüzden üzülüyorum.
Müslüman kadınların kıyafetini nasıl buluyorsunuz? Müslüman kadınların kıyafetinin böyle olması lazım. Niye utanıyorsun? Senin Rabbin Allah seni yarattıktan sonra başıboş bırakmadı. Erkeğin erkeğe, kadının kadına benzemesi lazım mı ki? Sen ona, o sana benzeyip duruyor. Allahu Teala bizi kadın olarak yarattı. Kadın ol ya. Kadınlık ne kadar güzel bir şey. Beni kadın olarak yarattığı için çok şükrediyorum. Kur'an'da Nisa suresi var. Nisa kadın demek. Güzellik demek. Güzel ol. Benim eskiden birkaç elbisem vardı. Özel günlerde falan giyerdim. Ama şimdi her gün evde kraliçe gibiyim. Uzun elbiselerim var. Hiç pantolonum yok. Çünkü pantolon erkek kıyafeti. Sen Allah'ın emrini yerine getirdiğin zaman sana aynı şekilde karşılık veriyor. Hayatın daha huzurlu oluyor. Evet, örtündükten sonra kendimi daha özgür ve hür hissettim. Örtünmek hayatınızı zorlaştırdı mı? Sorusuna şöyle cevap verir. Bilakis kolaylaştırdı. Kendimi daha özgür hissediyorum artık. Zaten İslam en özgür kılan din. Şimdi beni eşim neredesin, ne yapıyorsun diye aramıyor. Çünkü biliyor ki bana evden bile çıkmak zor geliyor. Hayatımın en güzel ve özgür zamanını yaşıyorum. Niçin, nasıl, kimin rızası için yaşamak, bu bambaşka bir tat. Allah için kalıyorum, Allah için yaşıyorum. Kendimi fitnelerden koruyorum. Çoluk çocuklarımla, evimle baş başa kalıyorum ve kitap okuyorum. Aileniz Türkiye'de mi? Türkiye'ye geldi mi? Hayır, gelmediler. Annem İslam'ın faydasını bende gördüğünü söyledi. Görüşüyor musunuz? 6 yıl görüşmedik. Annem beni son gördüğünde çok hastaydım. Birkaç zaman önce videodan görüştük. Annem İslam'ın faydasını benden gördüğünü söyledi. Çünkü ben başka bir şey bekliyordum. Sen hastasın, zayıfsın, yorgunsun ama karşıma çok güzel bir oturdu. Bu nasıl oldu diye sordu. Ben İslam'ı hakkıyla yaşamaya başlıyordum. Sağlığım çok iyi. Son 6 yıldır aspirin bile almıyorum.
Hiç ilaç kullanmıyorum. Yaşanması gerektiği gibi yaşayınca elhamdülillah sağlık, sıhhatte oluyor. Hiçbir şeye ihtiyacım kalmıyor. Yanlış anlaşılmasın. Hazreti Peygamber ve ashabı 40 gün içinde hastalanmayınca Allahu Teala bizi unuttu derlerdi. Bu başka bir şey. Ne yapman gerektiğine dikkat ediyorsun. Sünnetleri yerine getiriyorsun. Hazreti Peygamber bize örnek olacak şekilde yaşadı. Biz de onun gibi yaşamalıyız. Sen bir adım atınca gerisi gelir. Allah sana yakın olur. Her şeyi yavaş yavaş öğrenirsin. Bizden birden öğrenemezsin ki. Aileniz artık sizi kabul etti. Babam vefat etti. Annem beğendi. Annemin Müslüman olması için dua ediyorum. Allahu Teala nasip edince her şey olur. İnsanlar bana nasıl giyindiğimi, sıcakta nasıl dayandığımı soruyorlar. Bir arkadaş hastaneye gitmişti. Ben de yanındaydım. Bir kadın geldi, sıcaktan şikayet ediyor. Bulanıyor. Evet, bunalıyor. Ben ve arkadaşım pardösülüyüz. Açık tene güneş direkt dokunduğu için yaktığını söylüyorlar. Ama ben başka bir şey olduğunu söylüyorum. Senin aklında La ilahe illallah, Yasin, İhlas, Fatiha, tesbihat olursa beyin sıcağı düşünmüyor. Ama onlar hep güneşi düşünüyor. Yazın güneşin yakması çok normal, kışın kar yağması gibi. Ben aynı Ramazan'da hafızım. Evet, ben aynı zamanda hafızım diyor Zeynep Hanım. Ramazan'ı nasıl ihya ediyorsunuz? Mukabele okuyorum. Hep Kur'an okuyorum, bitiriyorum. Ben aynı zamanda da hafızım. Ne diyorsunuz? Elhamdülillah bu kitabı bana ver diye dua etmiştim. Kur'an okumayı öğrendim. Rabbim kısmet etti. Hafızlığımı da yaptım. Hayatımda mana buldum. Bu gerçek, bu hakikat, bu Kur'an bir mucize. Ümreye de hacca da gittiniz mi? Hayır ama niyetim var. Allah biliyor, ben sadece hayırlısını istiyorum. Başka bir şey istemem. Asla şikayet etmem. Allah sana nasip etsin inşallah Zeynep bacı. Bugünlük bu kadar. Yine birlikte oluruz inşallah. Evet. Niçin Müslüman oldum veya bunun için Müslüman oldum adlı programı dinlediniz. Sizlere hazırlayan Betül Aşan, okuyan Hamiddin Aşan. Yine birlikte oluruz sayın dinleyiciler. Birlikte olmak ümidiyle hepinize hayırlı gelecekler dilerim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Niçin Müslüman oldum? Niçin Müslüman oldum?